Selamun aleyküm. Ağam biliyorum en güzelini Gaziantep'liler yapar ama ben de nohut dürüm yapıvereceğim. Bir gün öncesinden 2 su bardağı nohutu ıslamıştım. Bugün de haşlıyorum biraz tuzla. Haşlanırken köpükler çıkıyor. Onu da ayırıyorum. Kemiğin varsa kemikle yapıver, çok güzel lezzet bırakır. Haşlandı lokum gibi, bunlar soğurken sebzelerimi doğrayacağım. Bir tane soğanı salatalık doğrayıveriyorum. Kırpık soğan diyorlar buna. Bir tane kapya biberin çekirdeklerini de çıkartayım ben. Bu şekilde doğrayacağım. Adı ne bu doğramanın sen kesin biliyorsun. Birazcık da maydanoz doğrayıvereyim ben. Bir tane domatesin de yarısı yeter bana zaten. Onu da doğradım. Birazcık sumak atıvereyim üzerine, tuz atıvereyim. Nohutun bir kısmını aldım, tavada terbiyeleyeceğim. Cıvık yağ, kırmızı toz biber, pul biberle kimyon atıverdim. Nohutu böylece terbiyeledim. Kavurur gibi oldum ha. Lavaşı serdim, malzemeyi yerleştirdim. Nohutu da döktüm. Limonu sıktım, pul biberi de verdim. Anda böyle saramıyorum, lavaş yırtılıyor. Tırnak pide olan.